Ama uygulamada neden eşit değiliz diyerek Cumhuriyeti bir kadın devrimi olarak düşünerek hep bu eşitliği sağlamak için emek verdi, çalıştı. Oysa kendisi İstanbul'da doğmuştu, İstanbul'da okumuştu. Fakat empati kurma yeteneği çok fazla olduğu için
Ödülümüz. Böyle geçin.
Buyurun.
Böyle buyurun. Size şöyle. Hocam. Tamam hocam. Buyurun size takdim edeyim o halde.
Ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Başını göğsüme sakla sevgilim, güzel saçlarını da dolaşsın elim. Bir gün ağlayalım, bir gün gülelim. Sevişen yaramaz çocuklar gibi. Demirden döşerim, taştan serirler. Bir Aslanım burada yatıyor. Hiç kimse duymadan hükümler giydim. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Hiç kimse duymadan hükümler giydim. Yiğidim aslanım burada yatıyor.
Son kez birlikte.
Ölümden korkmak ayıp, ne de düşünmek ölümü. Ne ölümden korkmak ayıp, ne de düşünmek ölümü. Ne ölümden korkmak ayıp, ne de düşünmek ölümü.
Maviliklere süreceğiz, güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Hep beraber. Son defa geliyor.
Yaşa yaşa, adın yazılacak kocaman taşa.